Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni yeni hayvancıklarımızdan geldi parmak ısıran. Bu önceden gelmişti. Bu. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bunu görmediyseniz videoyu izleyin. Bunu da tanıttım ben. Şimdi bu gergedan geldi. Böyle bakın arkadaşlar, bu nasıl açıyor ağzını. Kuyruğu nasıl rahat dönüyor görüyorsunuz. Böyle. Şimdi bir de buna bakın. Ağzını daha az açıyor. Kuyruğunu daha az sallıyor. Bakın şöyle sağa sola daha zorlanıyor. Yani çok değişik. Böyle. Gördüğünüz gibi. Böyle. Öyle. Bakın bu şekilde parmağınızı ısırıyor. Birazcık acıttı ama. Böyle. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.